Herkese merhaba, günaydın. Sincan Cezaevi'nin önündeyim. Cezaevleri çok sıkıntılı. Bir milletvekili olarak cezaevlerini çok yakından takip ediyorum. 300 bin kapasiteli Türkiye cezaevlerinde en az 400 bin kişi var. 100 bin kişi yerlerde yatıyor. Çok büyük bir sıkıntı var ve bir milletvekilinin de hassasiyetle takip etmesi gereken bir konu. Evet, neler oluyor cezaevlerinde? Adil olmayan yargılamalar, aşırı cezalar ve sonunda da verilmeyen denetimli serbestlikler, şartlı tahliyeler, cezaevleri doldukça doluyor. Son süreçte, Kürt meselesinin halli sürecinde bazı gelişmeler olunca tüm mahpuslar ve yakınları ümitlendi. Burada az evvel de mahpus yakınlarıyla görüştüm. Vekilim bir genel af var mı ve benzeri soruları çok soruyorlar. Biz de bunları irdelemeye çalışıyoruz, bir gündem oluşturmaya çalışıyoruz. Buna ihtiyaç çok ve bir an evvel bir genel af ilan edilmesi, işinden ihraç edilenlerin, boş yere zindanlara atılanların bir an evvel hayata dönmesi gerekiyor. İnsanları streslerde tutmamaları gerekiyor. Vatandaşına saygı duyan bir devlet olması gerekiyor Türkiye Cumhuriyeti'nin. Bunu tüm ulusal ve uluslararası alanda söylüyoruz, tüm yetkililere söylüyoruz. Ulusaldaki yetkililer duymayınca uluslararası alandaki tüm kurum ve kişilere söylüyoruz. Söylemeye devam edeceğiz. Bir milletvekili olarak görevimi yapmaya devam edeceğim. Ankara Sincan T tipi cezaevi önünden herkese selamlar, sevgiler.